Değerli izleyiciler, bugün Molla İsmail'in torununun yanına misafir olduk. Molla İsmail kimdir? Molla İsmail eski Yörük. Şimdi ee, Dudu yengem bize bu Molla İsmail'den, eski Yörük'ten bize bilgiler verecek. Evet Dudu yenge, sen kimin kızısın?
Ben Ümmül'ün Hasan'ın kızıyım. Molla İsmailoğlu Ümmül'ün Hasan'ın kızıyım.
He.
Civarlardan.
Civarlardan. Civarlar nere oluyor?
Civarlar Gazal Mahallesi.
Yukarı şey aş, yukarı Kocayatak.
Yukarı Koca'dan Gazal Mahallesi.
Anan kimlerden?
Anam Alaylı'dan Duran Ahmet'in kızı.
Alaylı'dan.
Alaylı'dan Yörük Hacı'nın bacısı.
Ha. Sen zamanında yaylaya maylaya inmiş çıkmışsındır.
İndik çıktık.
Nereydi yaylanız?
Yaylamın
Yani es, Çatmalı mıydı yaylanız?
Çatmalı'ya dedem gidermiş de biz Çatmalı'ya bir sefer gittik.
Evet.
Biz Karacalar'da küçük küçük Karacalar, büyük Karacalar oralarda yaz, kışlardık, yazlar, yazlardık.
Yazlardınız. Ha.
Kışın da Antalya'ya giderdik.
Antalya'da kışlardınız.
Antalya'da yerli yürüyorduk, göçebe yürüdük deyip de sonradan yerleştik oraya.
Yani yerleşik hayatımız da vardı ama iner çıkardık yaylaya diyorum.
Vardı. İnden çıkardık, harmanı kendimiz kaldırıyorduk, sapı samanı satın almazdık.
O zaman senin çocukluğunda harmanı motorla mı ekilirdi, hayvanla mı?
Hayvanla döverlerdi. Sonra patos çıktı, patozla.
Ya yok, patos sonra. Yani e, buğdayı hayvanla mı ekerdiniz?
Hayvanla yaparlarmış.
Düven de hayvanla sürerlerdi.
Ha, düvene, biz düvene binerdik.
Bu çatmalıyı ekermiş eski yörük, onun ekildiğini biliyor musun sen?
Çocukluğumuz. O zaman sarı dirizi gözleri korlarmış.
Ha, Mart'ta gelirlermiş.
Ha, Mart'ta gelirlermiş. Eke, ekecekler ekinleri hasılat ektiklerinden sonra sadece gene tekrar takarlarmış o gözleri.
Evet.
E, Antalya'ya gelirlermiş. Oradan da ev alır yaylaya çıkarlarmış.
E siz kaç kardeşsiniz?
Biz dokuz kardeşiz. Birimizin anası ayrı.
Şu kardeşlerini yukarıdan aşağı say bakalım bir. Bunu şimdi sorarlar şimdi kim bu diye.
Medine, Hasan kızı Medineci var. Duralıcı var. Halil İbrahimci var. Osmancı var. Duducu var. Ümmücü var. İsmailci var. Durgadıncı var. Arifeci var.
Bu Arife Civar'ın anası mı ayrı? İkinci evlilik mi yapmış babam?
Anası ayrı. Anası ayrı.
Onun anasının adı ne? Filik.
Zeynep, Zeynep bir şey filik dedik, aba dedik biz sürekli.
Ha.
Adını bilmez gibi, bilirmiş vardı adı da bilmez.
Sen ilkokulu nerede okudun?
Ben Kocayatak'ta okudum.
Yukarı Kocayatak'ta okudun.
Kocayatak'ta.
Sen buraya gelin geldin.
Gelin geldim.
Yovallilere, torunlardan Ali Bey'in hanımısın.
Öyle. Öyle.
Kaç çocuğun var?
Üç çocuğum var. İlk çocuğum yedi aylık oldu. Yaşamadı.
İşte bir kızım iki oğlum var. Oğlanlarım ikiz.
Evet.
Kızı Cire muhtarının geline gelin ettik. Cire muhtarının oğluna.
Cire'ye verdik. Evet.
Oğlanlarımızı biri Cire'den aldık, buldu. Birini Çukur'dan aldık önceki Adem'i.
He.
Adem'i Çukur'dan verdik. Ali'yi Cire'den verdik.
He. Bu eskiden e, göçebe hayatınızda günlük yaşantınız nasıl geçerdi?
Yaşantımız,
Yani sabahlan kalktığınızda bir kadın olarak da neyle meşgul olurdunuz?
biz çocuk olduğumuzu hatırlamayın da anam hamur ekmek pişirirdi.
Hatırladığından berisini anlatırsan.
Ekmeğin kızın köpeklere yal pişirirdi.
Her gün ekmek pişirir miydi?
Her gün pişirmezdi.
Kalabalık nüfussunuz.
Bir gün pişirir, bir gün pişirirdi. Fazla iki gün giderdi. En fazla gitmezdi.
E, mallar sağılırmıştır koyun boyun.
Mallar sağılırdı. Kuzuyu katışık yapardık.
Katışık ne oluyor?
Katışık komşunun koyununa bizim kuzuyu katardık. Bizim koyuna komşunun kuzusunu. Koyun koyunu görmezdi. Sağa biri, sola biri giderdi.
Yani katışık yapmanın manası süt fazla olsun diye mi katışık yapıyorsunuz?
Süt fazla olsun,
Bir de anasından ayrılsın kuzu.
he, kuzu anasını fazla çok emmesin diyerekten katışık yapardık.
Katışık yapardık diyorum.
Sabah oldu mu herkes kuzusunu yerin, komşunun koyunundan seçerdi.
Bu kardeşlerin şimdi komple şeyde duruyor, Antalya'da.
Antalya'da duruyorlar.
Baban kaç kardeşimiş Ümmülü'nün Hasan? Orayı bilebildiğin var mı?
Bir halam bir amcam vardı. Amcamı görmedik. Halam vardı. Halam hiç gör, bilmeyen.
Amcanı hiç bilmiyor.
Oğlu vardı. Oğlunu babam büyütmüş, evermiş.
O şey, Nasif mıydı onun adı?
Ha, nasıl bir abası vardı Fatma.
Halan kim?
Halam Çelmeli karısı.
Ha, Çelme.
Halamın yedi, halamın yedi çocuğu vardı.
Ha.
Amcamın üç çocuğu vardı.
Hmm.
Babam evermiş amcamın çocuklarını. Amcam ölünce öksüz kalınca biz yaz, kız olan aba dedik, erkek olana Ece dedik.
Evet.
Eskiden Ece denirdi.
Ece'ydi. Aslında esas Ece'dir.
He, Ece derdik.
Yani anan gününde o zaman tabii yayık da yayılırmıştır.
Yayık da yayılırdı.
Istar da dokunurmuştur.
Tuluk da kabuklanırdı. Israr da dokunurdu. Kirmen değerirdi.
Sen ıstar dokudun mu hiç?
Ben dokunmadım.
Tuluk yaymışsındır.
Kirmen tuluk da yaymadım. Çocuğuduk biz de ip bükerdik.
Ha, siz daha eski yörük değilse hakikaten eski yörüymüşsün sen galiba.
Eğermesini de bilmezdik.
Ta ileriye gidiyor.
He, bükerdik, bükmeyi bilirdik.
Evet.
Elle bükemezdik de dolandırırdık. Çayıra giderdik. Çayıra kirmen dolandırırdık. Dirmen tak dedi miydi? Oradan güç alırdı. Yerden güç alırdı. İp kendi kıvranırdı.
Kirmeni çevirdiniz, yerden güç aldırdınız, kirmen kıvranırdı.
He, yere tak dedi miydi? Yerden güç alırdı kirmen.
Ha, evet.
Süyüm süyüm bükmezdik. Güç aldığı için ip uzadık sıra çok olurdu sarardık. Çabuk.
Çelle, çel, çeldirdiniz.
He, yürekli olurdu.
Evet. Anlat bakalım eskilerden bildiğin ne varsan.
Başka ne anlatayım?
Şimdiki buradaki hayatınızda hayvancılık yok zaten, bitti.
Hayvancılık.
Tarımla uğraşıyorsunuz burada.
Hayvancılık burada da yaptık da ben biz yerde yürüyorduk. Bunlar göçebe yürüyordu. Orada tanıştık. Ha, he, tanıştık işte.
Ali Bey ile tanışmanız öyle oldu. Koyun kışladık ha.
Me, he, meslek aynı olunca her yerden başka yerden talip de vardı da babam vermedi.
Evet. İyi.
Me, ha, meslek aynı olunca <laughs> nasip kısmet buradaymış.
Allah razı olsun. Nasip öyleymiş gayet. Buraya gelin olduk diyor.
Öyle oldu.
Evet.
İşte kaçmadık.
İyi.
Evlen, gönül olarak evlendik.
Biliyorum evlendiğinizi. Evet.
İşte buraya geldik. İşte üç çocuğumuz oldu.
Hayat burada devam ediyor.
Öyle, burada da güttük koyun. Eskasar diye bir yer vardı.
Evet.
Orada da yazın oraya giderdik. Kışın burada güderdik. Eskiden koyun salıp gütmek yoktu. Yemler samanlardık.
Evet.
Şimdi de her şey yedi senedir inekçilik yaptık burada.
Eski günleri özlüyor mu?
İnekler.
Yani eski günler adamın aklına geliyor mu yani?
Özleriz. Böyle oturacak zamanımız yok değil mi? Mutluyduk eski öncelerden. Oturup duracak zamanımız yok değil mi? Boş duruyorduk, mutluyduk.
Evet.
Şimdi mi? Biraz ya hastalık da çok. Eskiden karın ağrıyana yakı vurarlardı. Kafası ağrıyana patates sararlardı.
Değerli izleyiciler, bir dahaki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın. Şimdi bu çok uzun oldu mu olmadı? Dur.